Merhabalar, yeni bir videomda yine beraberiz. Bu videomda üç ilmek ve katlarından yapılan bir model göstereceğim sizlere. Şöyle kenarda birer tane fazla ilmeğimiz var. Onun haricinde üç, altı, dokuz, on iki diye ilmek atılarak yapılan bir model. Modelin ön ve arka yüzünde aynı işlemleri uyguluyoruz. Farklı hiçbir şeyimiz yok. İstediğiniz kalınlıkta şiş ve ip de kullanabiliyoruz. Dilerseniz hemen yapılışımıza başlayalım. İlmeklerimizi attık. Başlıyoruz direkt modelimize. Kenar ilmeğimi aldım. Bir kere doladım. Şu ipimi geriye aldım. üç tane ilmek var model kuracağımız. Bunun ilkini örmeden alıyorum. İkisini düz örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeği alıp bunların üzerinden geçirip bırakıyorum. Bu kadar. Bakın modelde yapacağımız tek işlem bu. Hem önde hem arkada. Çok basit. Bir kere dola, ipi geriye al. üç tane ilmeğin ilkini örmeden al. İkisini düz ör. Bu örmeden aldığımız ilmeği bunların üzerinden geçirip bırak. Bu kadar. Bir dola, bir tane örmeden al. iki ilmek düz. Bu örmeden aldığım ilmeği bunların üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir dola, bir tane örmeden al. iki ilmek düz. Bu örmeden aldığımı bunların üzerinden geçirip bırakıyorum. Bakın yaptığımız bütün işlem aynı, üç ilmekle başladık. Kenar ilmeğimiz hariç üç, altı, dokuz, on iki diye ilmek atın. Üçer üçer yapıyoruz. Bir dola, üç ilmeğin ilkini örmeden al. Diğer ikisini düz ör. Bu örmeden aldığımızı bunların üzerinden geçirip bırakıyorum. Bu kadar. Çok basit bir model. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz.
Bir dola, bir tane örmeden al. İki ilmek düz ör. Bu örmeden aldığımı bunların üzerinden geçirip bırakıyorum. Son kenar ilmeğim, bunu da düz olarak ördüm. Geldik arka yüze. Bakın şimdi aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir kere doladım. Sıradaki ilmeği bakın şunu örmeden aldım. İki ilmek düz örüyorum. Bu örmeden aldığımı bunların üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir dola, bir tane örmeden al. İkisini düz ör. Örmeden aldığın üzerinden geçirip bırak. Bu kadar. Gördünüz mü? Önde ve arkada aynı şeyi tekrar edip modelimizi tamamlıyoruz. Başka yaptığımız hiçbir işlem yok. Gayet de güzel ve pratik bir model. Yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.